Montumuzu çıkaralım. Gel bakalım buradan. <laughs> Ver. Uf, gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Oo, benim güzelim. Oh. Oh, oh, nasıl özledim ben kuzumu. Oh. Kızdı mı bana? Hı? Kızma. Ben senin bu küçük ağzın birazcık gülsün diye bütün bunları yapıyorum. Sen biliyor musun? Hı? Çok seviyorum seni. Bunu hiç unutma. Tamam mı? Gel bakalım. Gel bakalım. Bak bakayım bana. Bak bakayım bana. Sensizken benim buram nasıl sızladı sen onu biliyor musun? O kadar şiir okuyorum. Onlar bile buharlaştı gitti arkandan. Ağzım dilim lal oldu. Konuşamadım, anlatamadım kimseye derdimi. Gitme bir daha. Oh. Ne yapalım istersin? Hı? Şiir okuyayım sana. Çizgi film izleyelim. Beraber. Adam olmaz. Aa bak, resim yapmıştın. Resmi tamamlayalım beraber. İster misin? Getireyim boyalarını. Oh, bekle, bekle boyalarını getiriyorum. Bekle benim canım içi, bekle.
Buyurun.
Celal Bey'e bakmıştım ama müsait değil herhalde. Neyse ben daha sonra gelirim.
Mahur Hanım. Hoş geldiniz.
İçeri buyurmaz mısınız? Hilal ben. Celal'in eşiyim.
Eski eşim. Zeliş'in annesi.
Memnun oldum Mahur ben de.
Ben Mahur Hanım'ın korumalığını yapmıştım.
Hı hı.
Gelmez misiniz?
Yok ben hiç rahatsız etmeyeyim sizi. Sonra görüşürüz.
Rahatsız eden benim anlaşılan.
Zeliş'im?
Zeliş. Ne haber güzelim? Çok özledim seni.
Zeliş sizi çok seviyor herhalde.
Mahur ablası çok ilgilendi onunla. O yüzden çok seviyor.
Ne güzel.
Canım. Hadi sen üşüme şimdi, gir içeri, ben sonra gelirim tamam mı? Hadi git. İyi geceler size de.
Sen Zeliş'le ilgilen, ben geliyorum az sonra. Mahur Hanım.
Gel canım.
Biraz konuşalım mı?
Gerek yok. Bunca zaman boşuna merak etmişim seni.
Hiçbir şey göründüğü gibi değil orada.
Zaten ne göründüğü gibi ki Celal.
Kızı merak etmiş. O yüzden geldi.
Tamam. Bu konuda açıklama yapmana gerek yok zaten. Kızının annesi istediği zaman gelir.
Tamam evet, istediği zaman gelebilir. Az konuşalım mı?
Sonra konuşalım.
Mahur.
İyisin değil mi sen?
Boş ver beni. Sen iyi misin?
Gibiyim.
Tamam. Bakayım. Zeliş'i bir daha o kızla görmek istemiyorum.
Mahur Zeliş'e iyi geliyor.
Gelemez. Onun bir annesi var.
Nerede?
Burada. Bir daha da asla bırakmayacak. Vedalaş.
Güzeller güzelim. Ben seni yine geri alacağım. Tamam mı? Asla da bırakmayacağım. Asla. Kurban olurum ben sana. Oh. Oh benim canımın içi.
Geç kalıyoruz.
Bak sen şimdi anneyle git. Sonra geri geleceksin, tamam mı? Ben sana yine şiirler okuyacağım. Masallar okuyacağım. Tamam benim gülüm. Canımın içi.
Geç bakalım.
Kuzum. Gel bakalım buraya. Sen. Dikkat et tamam mı? Dikkat et tamam. Hadi git anneye bakalım.
Geç geliyorum ben canım.
Biz gider gitmez peşinden gideceksin değil mi onun?
Doğrudur. Bunu hak ediyor.
Büyük aptallık yapıyorsun.
Hilal kızın kalbini kırdım ben.
Ne zamandır kırdığın kalpler onun da?
Senden ayrıldığımdan beri.
Babacığım. Babacığım. Sen de iş. Olsun.